Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'in ortak rivayet ettikleri muttefakun aleyhi bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Bir kadın evde hapsetmiş olduğu kediden dolayı ateşe atıldı. Çünkü o kediye ne yiyecek bir şey verdi ne de o kedinin yeryüzündeki haşeratlardan beslenmesine izin verdi. Değerli kardeşlerim, bir kadın bir kediden dolayı, bir kedinin açlıktan, susuzluktan ölmesinden dolayı cehenneme atılır da hiç mümkün müdür ki bugün Kudüs ehlini, bugün Gazze halkını suni bir kıtlıkla ölüme mahkum eden, sadece bombalarla, silahlarla değil, açlıktan, susuzluktan ölümlerine sebep olan insanlar felah bulsunlar, iman ehli olsunlar ve Allah'ın cennetine girsinler. Hiç mümkün müdür? Peki Gazze'ye bunu reva görenler, yeryüzünün en adi, en aşağılık domuzların ve maymunların nesli olan, belki de Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzündeki en mel'un insanları olan Yahudi milleti, evet bu cezayı, bu cehennemi hak ediyor. Peki müminler olarak, yetkililer, etkililer, liderler olarak, bizler Müslümanlar olarak çok masum mu kalacağız? Bizlere hiç sorulmayacak mı? Vallahi zalimden, Siyonizm'den yana yapmış oldukları her türlü amelden muhakkak hesaba çekileceğiz ve çekilecekler. Mazlumdan yana, Müslümandan yana, Gazze'den yana yapabildiğimiz halde yapmadıklarımızdan dolayı da hesaba çekileceğiz. Allah Celle Celaluhu sinelerde olanları en iyi bilendir. Rabbim Celle Celaluhu bizleri dünyada da ahirette de sevdiği insanlarla bir arada tutsun ve haşretsin. Amin. Ya Rabbi, Gazze için senden felah istiyoruz. Senden nusret istiyoruz. Ya Rabbi, bizleri Gazze'nin felahına vesile eyle. Ya Rabbi, nusretini ve izzetini üzerimize yağdır. Ya Rabbi, yeryüzünün en mel'un insanlarını en sevdiğin insanların eliyle def eyle, bertaraf eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.